Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Bugün inşallah yeryüzünün tarihini anlatmaya devam edeceğim. Dünyanın tarihini ortaya çıkarmak için kronolojik olarak Batı'da yapılan çalışmalar, onları anlatıyorduk. İlk 1540'ta doğan Fransız Scaliger kronolojisini oluşturmaya çalıştı dünyanın. Onlar İsa Aleyhisselam'ın dünya yaratıldıktan sonra insanlık tarihinin 4000. yılında gönderildiğine inanıyor. Yani milattan önce 4000 yıl vardı. O İsa Aleyhisselam'ın doğumunda da bir 3-4 yıllık hesap hatası var diye 4004 yıl önce yaratıldı dünya. Sonra da 1996 yılında da 6000 yıl tamam olunca da kıyamet kopacak, böyle bekliyorlar. Ondan önce de 6 günlük bir dönemde dünya yaratıldı. İnanışları bu şekilde. Diyorlar ki bunu bir kronoloji oluşturalım. Dünya yaratıldıktan sonra bildiğimiz olaylar hangi tarihte oldu oraya tarihlendirelim. Bunu ilk Fransız Scaliger başlatıyor. 1540 doğumlu bu. Sonra İngiliz Ussher 1581 doğumlu, 41 yaş küçük ondan. O çalışıyor konu üzerine ve 1602 doğumlu Alman Kircher, yani bir Fransız, bir İngiliz, bir Alman, böyle fıkra gibi de. Bu üçü bir kronoloji oluşturmaya çalışıyorlar. Milattan önce 4000 yıllarından kendi dönemlerine kadar. Sonra bu çalışmalar devam ediyor. 1600'lü yıllarda yaşayan bugün birkaç kişiden bahsedeceğim. Önemli birkaç kişi. Bir tanesi Danimarkalı bir şahıs Niels Stensen. Bu yalnız İtalya'ya geliyor. Bu Danimarka ve Hollanda'da eğitim görmüş. Bu Avrupalılar birbiriyle fazlaca bir iletişimler oluyor. Yani bir yere sonra başka bir bölgeye gidebiliyor. Bu İtalya'da Floransa bölgesinde tıp doktoru bu. Orada bir tıbbi vazifeyle geliyor, çalışıyor İtalya'da. Sonra İtalyanca Steno adıyla, Stensen de Steno adıyla meşhur oluyor. Şimdi bu İtalya'dayken dev bir köpek balığı ölüyor ve karaya vuruyor. Sonra bu da tıp doktoru olduğu için onu inceleyeyim diyor anatomik olarak. Parçalıyor böyle kafasını, beynini, dişlerini vesaire. Sonra köpek balığının dişlerini fazlaca haşır neşir oluyor. Görüyor yani o incelerken hayvanı. Bu arada şöyle bir şey fark ediyor bu.
İtalya'da kayalar içinde köpek balığı dişine benzer şeyler var kayaların içinde. Gene karada, kayaların içinde deniz kabuklularının fosilleri var. Bunların inanışı sadece 6000 yıl olduğu için dünyanın tarihi, bunlar böyle kayanın içinde, karada, bir de denizden daha uzakta, dağlarda, daha yükseklerde, hatta bu daha sonra Fransa'da, İngiltere'de denizden uzakta bu şekilde deniz canlılarının fosillerini görünce bunların kafaları karışıyor. Diyorlar ki deniz canlılarının fosilleri buraya nasıl gelebilir? Önce onun canlıların fosili olduğuna inanmaları gerekiyor. Yani onu kabul etmeleri gerekiyor. Bu Steno adıyla meşhur olan Nils bakıyor, o kayanın içindeki fosiller aynen köpek balığının dişlerine benziyor. Daha büyük. Bu diyor ki tarihte bu şekilde daha büyük köpek balıkları vardı. Onların dişi diyor bu. Şimdi bir resimler göstereyim kitaptan. Steno'nun bulduğu köpek balığı, onun dişleri. Bu kayaların içinde de şu şekilde diş şeklinde yapılar buluyor. Yalnız bunların, hatta bir resim daha göstereyim. Bir kabukluların şurada bazı deniz canlılarının bu şekilde kayalar içinde fosilleri var. Ancak bunlar şöyle organik madde içinde, hatta bunlar o şekilde izah ediyor. Diyorlar ki organik madde içine, yani dişin bir organik bir maddesi var. Onun içine geldi mineraller yerleşti, taşlaştı. Yani içine baktığın zaman taş, mineraller var. Ama diyor ki bu aslında diş diyor, o köpek balığı dişi. Yani tarihte yaşamış olan dev köpek balıklarının dişi. Peki karada, kayanın içinde ne işi var? Bu öyle bir taş ki İtalya'da Etrüskler bulunmuş bir dönemde. Hatta Etrüsklerin Türk olduğu da iddia ediliyor. Onlar duvar örmüşler. Duvar örerken kullandıkları kayanın içinde, yani o kayanın içinde bu köpek balığı dişleri şeklinde yapılar var. Bu diyor ki bunlar diyor fosil, canlı köpek balığının dişinin fosili. Glossopetra ediyor, dil taşları.
Petra taş, glosso dil, dil taşları diyor. Yani diş aslında kastediyor. Bunun döneminde gene kayaların içinde başka deniz canlılarının fosillerinin o şekilde buluyor ama. Yani içine mineraller çökmüş, taşlaşmış. Ama şekle baktığın zaman bayağı o denizde o anda, denizde de zaten mevcut olan bir kısım deniz canlılarına benziyor. Diyor ki bunlar diyor fosil. Peki nasıl olur? Yani sadece 6000 yıllık bir hayatı varsa dünyanın, şimdi o denizdeki canlı çıkacak kayanın içinde, yani oraya gelecek, sonra taşlaşacak, sonra kaya halini alacak. Bu nasıl oldu? Bu 6000 yıllık bir tarih öngördükleri için dünya için bu mümkün görünmüyor. Peki nasıl geldi buraya? Diyor ki bu Nils Stensen, bu diyor Nuh tufanıyla olabilir. Yani tufan olduğu zaman diyor bütün dünyayı sular sardı. Sonra diyor bazı yerlerde yani o deniz canlıları da buralara geldi diyor. Sonra sular çekildiği zaman diyor işte deniz canlıları buralarda kaldı. Dolayısıyla onların fosilleri diyor. Geçen programda bahsetmiştim. Alman Kircher'de o da demişti ki Nuh tufanından sonra dünyanın coğrafyası değişti. Yani ana kıtalar gene duruyor da ana kıtaların dışında bazı yerler suyun altında kaldı. Daha önceden kara olan bazı yerler suyun altında kaldı. Bazı yerler ise önceden denizde, onlar yüzeye çıktı. Onunla alakalı bir resim göstereyim. Bakın Kircher'in iddiası bu. Mesela İspanya'nın açığında, şu anda Atlas Okyanusu olan yerde, orada diyor Atlantis var diyor. Yani kara diyor, orada şehir yerleşim yeri vardı. Sonra diyor orası diyor su altında kaldı. Hatta bu fikir, yani bir kısım karaların su altında kaldığı fikri Platon'da da var. Ta o eski Yunan'daki Platon'da. O da diyor ki hatta Atlantis de diyor o da. O da değişik yerlerde, yani bazı yerlerde batık kıtalar olduğu, su altında kalmış kıtalar olduğu eski Yunan'dan beri var zaten. Stensen böyle izah ediyor. Diyor ki Nuh tufanı sebebiyle diyor bu şekle geldi. O kayanın içinde gördüğü köpek balığı dişi saydığı işte Glossopetra dediği şeyleri dil taşları diyor. Köpek balığı dişi aslında kastı o. Bunu bir Makale gibi bir şey yayınlıyor. Bu Prodromus adıyla. Tam bir kitap şeklinde değil, böyle uzunca bir yazı yayınlıyor. Sonra bu arada bunu Danimarka'ya çağırıyorlar. Tıp doktoru olduğu için bir vazifeyle ilgili çağırıyorlar. Sonra gidiyor. O dönemde de çok mesleklilik var. Yani bu kadar özelleşmiş değil. Bu aynı zamanda din adamı da olduğu için sonra bu tekrar İtalya'ya gönderiliyor. Ama tekrar İtalya'ya geldiği zaman bu sefer papaz olarak geliyor. Yani kilisede görevli olarak geliyor. O geldikten sonra da daha bu şeyle uğraşmıyor bu. İşte çok yoğun vazifeler oluyor. Katolik zaten, İtalya'da Katolik. Bu orada kalıyor yaptığı şey. Ancak bunun yaptığı yayın Latince de yaptığı için, o dönem Latince de yaygın kullanıldığı için bunun yaptığı yayın bütün Avrupa'da dikkat çekiyor. Yani onun üzerine konuşuluyor. 1669 bu yayın yaptığı dönem. Tam onunla aynı dönemde İngiltere'de Robert Hooke var. Mikroskopla gene bu şekilde fosillere bakıyor. Bu bakıyor ki kayaların içinde mesela bir pire, bir sineğin petek gözü, bu ağaca bakıyor ahşap içinde, onda bir hani bitkiler de hücreden yapılıyor ya, bir hücresel yapı görüyor. Kömürde dahi, kömür de nihayet hani fosildir, işte bitkilerin ya da hayvanların. Kömürde de bu şekilde bir hücresel yapı olduğunu görüyor. Mikroskopla çokça şeye baktığı için. Bu da bu şekilde bir yayın yapıyor. Diyor ki genel olarak diyor hepsinde diyor hücresel yapı var. Dolayısıyla diyor bu kömür, ahşap, bu sinek, o kayaların içindeki sineğin gözü, pire vesaire. Bunlar diyor eski canlıların fosili. Yani onların organik canlıların fosili olduğunu söylüyor. Şimdi gene onun döneminde İngiltere'de şöyle bir şekil oluyor. Onu göstereyim. Ammonit deniyor buna. Bu 60 santim büyüklüğünde. Şimdi kayada böyle bir şekil var. Bu bakıyor buna, diyor ki ya bu diyor bir deniz kabuklusunun sanki onun şekline benziyor ama taşlaşmış. Yani taşta böyle bir şekil var. Bu diyor ki burada diyor muhtemelen diyor bir kabuklu canlı vardı diyor. Sonra diyor onun içindeki gene organik madde içinde mineraller çöktü bu şekilde. Sonra da sular diyor o kabuğu da eritti. Sonra diyor onun şekli kaldı. Bu diyor bir canlı olabilir diyor.
Ancak ona benzer bir canlı deniz canlısı olarak İngiltere'de o şekilde bir canlı yok. Ancak daha sonra bunun Endonezya'da Nautilus adında bir canlının o canlıya benzediği görülüyor. Ha sonra diyor ki bu Hooke, ha diyor demek ki bu da tropik bir bölge, yani sıcak bölge. Demek ki İngiltere'de diyor tarihte bir dönemde tropik bir iklim vardı, yani sıcak iklim vardı. Şimdi İngiltere kutba yakındır, daha soğuktur. Diyor ki demek ki diyor tarihte bir dönem burada da bir tropik iklim oldu. O zamandan diyor şu anda Endonezya'da olan o Nautilus'a benzer o şekilde diyor deniz kabuklu canlıları vardı. Bu diyor onun şekli olmalı. Şimdi bu arada Robert Hooke'la Steno, o diyor ki işte o benim fikrimi çaldı, o diyor benim fikrimi çaldı. Aslında daha sonra bakanlar diyorlar ki ya bunun birbirinin fikrini çalma gibi bir olay yok. Yani ikisi de diyor ki bunlar diyor organik, o kayaların içinde görünen fosiller. Bunlar diyorlar eski organik canlılar. Ancak Robert Hooke bu sadece İngilizce yayın yapıyor. Şimdi o dönemde İngilizce bu günümüzdeki kadar değil, yani o sebeple Robert Hooke daha etkisiz, daha az etkili oluyor şeye göre, Steno'ya göre. Daha sonra bir başka tıp doktoru gene İngiliz John Woodward. Bu şey Hooke, o diyor ki ya bu diyor öyle tufanla diyor bu şekilde bir şey olmaz diyor. Bu diyor depremle olmuş olmalı. Depremle diyor denizden daha yükseklere doğru diyor. Önceden deniz seviyesindeydi. Depremle diyor daha yükseklere, işte dağlar vesaire diyor depremlerle diyor yükseldi. Çünkü diyor Tevrat'a ben bir baktım, bir yıl kadar görünüyor. Bir çok uzun yıllar önce bir okumuştum Tevrat'ı 2000'li yıllarda. Şu yakın zamanda bu programları anlatırken dedim bir bakayım, bir yıl gibi aşağı yukarı görünüyor Tevrat'ta. Nuh tufanı, Nuh Aleyhisselam zamanında olan tufan. Bu kitapta diyor ki İncil'de diyor 40 gün sürdüğü diyor söyleniyor. Ben şimdi bir daha da bir İncil'e bakmadım. Kur'an-ı Kerim'de de bir süre bildirilmiyor. Yani ne kadar olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'de bir Nuh tufandan bahsediliyor ama ne kadar uzun sürdü, kısa sürdü onlar anlatılmıyor. İşte sular altında kaldı. Ondan sonra da Allah ey gök suyunu tut, ey arz suyunu yut diye emretti. Sular çekildi. Süresi ne kadar olduğu söylenmiyor.
Şimdi bu şey diyor ki İncil'de diyor 40 gün diyor görünüyordu Robert Hooke. Böyle 40 günde diyor ya diyor o kadar diyor kayalar oluşmuş. Demek ki çok fazla tortu oluşmuş. Tortunun içinde diyor canlıların işte o kadar fosilleri var. Bu diyor öyle 40 günde bu kadar büyük tortu birikip böyle katman katman fosiller birikecek. Bu olmaz diyor Robert Hooke. O diyor ki ancak diyor depremlerle diyor yükselmiş olması lazım. Şimdi daha sonra John Woodward adında bir şahıs, bu gene tufancı. Bu gene fosilleri inceliyor. Şimdi bu şöyle bir tez ortaya atıyor. Tufan diyor şu şekilde oldu. Bu da tıp doktoru. Bu diyor ki tufan olduğu zaman diyor bütün dünya diyor bir çorbaya döndü diyor. Şiddetle diyor çalkalandı o çorba. Kayalar, kemikler, fosiller, şunlar bunlar birbirinin içine diyor karıştı. Tufan olduğu zaman. Sonra diyor durdu, çöktü diyor o şekilde. Ondan sonra diyor o sebeple diyor kayaların içinde her yerde diyor bu şekilde fosiller var. Bunun sebebi o diyor. Böyle tuhaf bir görüş ortaya atıyor. Buna karşı tabii iki şekilde itiraz ediyorlar. Birincisi diyorlar ki yahu işte o 40 günlük bir şey tufan, yani bu sen dediğin olay olabilir mi? İki, dünya o kadar böyle sarsılıyor, sallanıyor vesaire. O zaman diyorlar üstündeki gemi nasıl sıhhatli kaldı? Yani gemi diyorlar sakin sakin seyrediyordu. Böyle aşağıda o kadar büyük olay oluyorken gemi nasıl sakin kaldı? Üçüncü olarak da diyorlar ki bu İncil'deki anlatıma uymuyor. Yani sen kafandan bir şey uyduruyorsun. İncil'de böyle bir anlatım yok. Ona uymuyor yani genel ruhuna da uymuyor diye. Ancak bu Woodward böyle bir tez ortaya atıyor. Sonra bunu İsviçreli bir başka şahıs, bu da gene tıp doktoru, Johann, şimdi bunu bir okumaya baktım da Almanca Şahta gibi bir şey demiş. Şahzer gibi. Bu şahıs ressam imiş bu şahıs aynı zamanda. Bunun kitabını, Woodward'ın kitabını Latince'ye çeviriyor. Latince'ye çevirince bütün dünya haberdar oluyor. Sonra bir de resimliyor, daha şöhretli bir hale getiriyor bu.
Bu şekilde 17. yüzyıl boyu iki görüş gidip geliyor. Bir tanesi diyorlar ki depremlerle bu şekilde ama fosillerin artık organik olduğuna bir ikna oluyorlar. Yani kayaların içinde gördükleri o canlıya benzer fosillerin diyorlar ki tamam bunlar canlı fosilleri. Şimdi bir de şöyle bir şey de görüyor bu Steno. Bir kaya katmanı var. İki çeşit kaya buluyor. Bir çeşit katman içinde hiç fosil yok. Öbürünün içinde bakıyor çokça fosil var. İşte diyor ki bu şu alttaki kaya diyor o zaman diyor canlıların daha yaratılmadığı bir dönemdi. O sebeple o daha alt tabakada ama doğrulmuş, yani yataylıktan daha dikey bir pozisyona gelmiş. Diyor ki bu diyor eski kaya, onun için diyor hiç fosil yok, canlılar diyor yaratılmamıştı. Şu diyor çokça fosil olanlar o dönemde diyor canlılar yaratılmıştı. Ancak işte Steno söylediğim gibi tufana bağlıyor, Woodward tufana bağlıyor. Bu doktor o da tufan görüşünü kabul ediyor. Ancak Robert Hooke diyor ki öyle diyor tufan o kadar tabaka 40 günlük tufanda diyor olmaz ki bu. Hatta o Tevrat'taki gibi bir yıl bile sürmüş olsa çok derin tabakalarda fosiller var. Diyorlar ki bu şekil olmaz, bu ancak depremlerle yükselmiş olmalı. 17. yüzyıl boyu görüşler bu şekilde. Ama o hani milattan önce 4000 yıl o konuda hep insanlıkla birlikte düşünüyorlar. Yani insanlarla beraber diğer canlılar var diye. Sadece ilk 6 gün, yani insanlığın yaratılmasından önceki 6 gün, o 6 gün zaten önceden beri, yani ilk İncil yorumcuları da diyorlar ki o 6 gün sadece yani şu bildiğimiz gibi güneş doğdu battı bu şekilde 24 saatlik böyle 6 gün değil de o diyorlar uzun dönem, yani Tanrı'nın günleri, işte uzun dönemlere her bir döneme bir gün denmiş olabilir. Dolayısıyla insandan önce şeyler gene o Tevrat'taki, İncil'deki anlatıma da bakıldığı zaman o hangisindeyse o Tevrat'ta var da İncil'de de ayrıca var mı şimdi hatırlamıyorum, bir son şeyde bakmadım. Gökler yaratıldı, yer yaratıldı, güneş, ay yaratıldı. Sonra suda canlılar yaratıldı, bitkiler yaratıldı. Karada canlılar çeşitlendi, sonra insanlar yaratıldı.
Ha, diyorlar ki bu insanların yaratılmasından önceki uzun dönem içinde işte bu bitkiler, diğer canlılar yaratılmış olabilir. Orada bir genişlik fikri bir zaten önceden beri olan o bir kabul görüyor. Yalnız bu arada John Ray adında bir doğa bilimci dünya tarihinin beklediğimizden, zannımızdan çok daha uzun olduğunu diyor, görebiliriz diyor. Ha, bu arada Halley, şu Halley kuyruklu yıldızı var ya, o şöyle oluyor. Onun zamanında bir kuyruklu yıldız geliyor gidiyor dünyaya. Sonra bu kayıtları incelediği zaman bakıyor ki böyle 75-76 yılda bir kuyruklu yıldız geliyormuş. Bu diyor ki bu aynı kuyruklu yıldız. Yani bu diyor 75 yıl önce kayıtta olan kuyruklu yıldız var ya, bunun diyor onunla aynısı olmalı. Ondan önce söyleyen olmamış böyle olduğunu. Kayıtlar var. Bu diyor ki eğer diyor aynı yıldızsa, demek ki uzak bir mesafeden geliyor, dolaşıyor, gene gidiyor. Aynı yıldızsa diyor bir daha diyor 76 yıl sonra diyor gelecektir dünyaya. Sonra sonraki 76 yıla 10 yıl falan kala ölüyor Halley. Ama bir tanınan bir bilimci de olduğu için sonra bakıyorlar hakikaten bunun dediği tarihte hakikaten geliyor kuyruklu yıldız. O sebeple adı Halley kuyruklu yıldızı konuluyor. Yani oradan alıyor, o öngörmüş olduğu için. Ama bu Halley şöyle bir şey de söylüyor. Diyor ki ya bu dünyanın tarihini diyor bir hesap edelim. Nasıl edebiliriz? İşte nehirler deniz, işte denizin tuzluluğu, işte nehirlerin suyu, o diyor denizin tuzluluğu ne kadar etkilemiş olabilir? Buradan diyor dünyanın tarihini, yani denizlerin tuzluk oranına bakarak dünyanın tarihini diyor hesap edebiliriz. Bunun da böyle bir tezi var. Ancak 17. yüzyıl biterken, yani 1700'lere gelirken hala insanlık tarihi olarak milattan önce 4000 yıl civarı, işte Scaliger mesela milattan önce 3949 diyor. Bu insanlığın yaratıldığı dönem. Ussher 4004 diyor. Newton mesela 3988 diyor. Aşağı yukarı o tarihlere bağlamışlar. Ve ondan sonra da işte 6000 yıl dolduğu zaman diyorlar kıyamet kopacak. Böyle bir beklentileri de var. İnşallah bir dahaki programda 18. yüzyılda hangi görüşler oldu onu anlatacağım.